şu anda yolun kenarındayım. İki tane teyze var. Kendi aralarındaki konuştukları muhabbet beni gördüler. Kamerayı da gördüler. Küçük olan diyor ki adam beni boşar. <laughs> ya niye boşasın ya enişte sizi? Selamun Aleyküm. aleyküm. <gülüyor> <gülüyor> of. Evet selamun Aleyküm. aleyküm selam, hoş geldiniz. Bu nasıl bir güzellik. Evet. Bu evet. güzelliğin zekatını veriyor musun? Tamam bana bak. Bunun sonu nedir? Bu neye karşılık bu? Nasıl neye karşılık? Yani ne, nedir sonu nedir? Abi, abi vereceğim, ne, yapacağım? ne, ne oluyor anladın mı? Anlatayım mı? Anlat. Biz İstanbul'dan çıktık yola. He. Verdik. Akçakoca'da mola. He. Akçakoca'da ablaları çektik. Amcaları çektik. Güvercine lepli bir yedirenden tut. Şurada krallar var biliyorsun. Evet. Onları çektik. Yoldan geçiyorduk, seni gördük. İsim evet. ne anne? İsmi Emine Çelik. Anam, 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 anam. Niye anam dedim? Niye dedin? Anamın adı da Emine. Ha. Ya Emine Çelik anne, oy oy şu güzelliğe bak, bak şu takının güzelliğine bak. Şey, vay vay vay. Oh, memleket oh. nerede? Memleket memleket. Oh. Memleket. Şimdi ben bunu hep soruyorum son dönemde <laughs> çok komik, çok doğal röportajlar çıkıyor. Türkiye'nin memleketlerini bilir misin? Hayır bilirim ama o kadar değil. Nereyi biliyorsun memleket olarak? Memleket olarak mı? Rize'yi bilirim. Başka? Ay, ne bileyim, ismini bilirim. Trabzon, Rize, Of, Çaykara. Ee, sen beni konuşturuyorsun. Nereli gibi duruyorum? Rizeli. Rizeli değilim. Değil, Ofli. Of, oflu da değilim. <laughs> Yaş kaç anne? Yaş mı? 84. 84 yaşındasın. Evet. Enişte sağ mı? Yok. Vefat etti. 14 sene oldu. 14 sene oldu. Özlüyor musun? Allah rahmet etsin. Özlesem ne olacak? Özlemesem ne olacak? Tabii özler. Aşık mıydı? Hayır, ne aşığı ya? Eldi bitti işte. Ay Allah Allah. <laughs> nasıl eldi bitti ya? Ya o te dünyaya kavuşacağız. Onu bekliyorum. Ciddi mi diyorsun? O seni bekliyor. Sen onu nasıl bekliyorsun? Yani onu onu bekliyorum işte. Onu nasıl bekliyorsun? Abi gitmiş. O seni bekliyor orada. Evet o beni bekliyor. Doğru mu? Doğru. Benim memleket nere biliyor musun? Ee, hani bir tarihi söz var ya senin yaptığını ne? Senin yaptığını. Benim ne yaptım? Hani <laughs> laf diyorlar ya senin yaptığını çorumlu yapmaz diye. <laughs> Çorumluyum. Ay çorumlu. İyi mi? İyi değil. Niye? <laughs> Nasıl iyi değil? <laughs> Çorumlular fena olur. <laughs> Ciddi mi diyorsun? <gülüyor> Aynen. <gülüyor> Eyvallah. Anne yorulmuyor musun ya çapa yapıyorsun? Yaparım yaparım. Allah Allah. Böyle oturarak mı çalışıyorsun? <laughs> bazı ayakta bazı oturarak. <laughs> Allah sana uzun ömür versin. Elden ayaktan düşürmesin. Sen yapıyorsun çapa. Yok ben çapa yapmıyorum. Gelin yapıyor. Ben eğlence. Eğleniyorsun. Eğleniyoruz. Eğleniyoruz. İyi bakayım Emin evet. anne. Biz gidiyoruz o zaman. Haydi güle. Ama bak efendim. ellerin toprağa bulaşmış. Evet, tamam. Çok da güzel tamam. olmuş. Tabak tamam, Güz güzel olmuş. Ne güzel. Bu Kınayı top... böyle gençliğinden beri yakar mısın? Yakarım. Bu toprak var ya insanın şeyini alıyor. E, ceylanın elektriğini alayım. Buna siz de tutun. Tutalım mı? Evet. E, der bakalım ha bizim de ceyran alsın. A <laughs> Aa ceyran al. Herkes tut. Evet. Bu... Evet, <laughs> Emin annem dedi ki, soğan al, soğan dedi. Soğan aldık, marul da alın dediler. Vallahi toprağından şöyle, topraklı topraklı organik organik ölmüşlerinin canına değsin Selan olsun ananın canına değsin olsun. babanın canına değsin ölmüşlerinin canına değsin olmalı. rabbim seni ahirette cennette enişteyle Alhamenim, kavuştursun inşallah. Allah, inşallah cennet köşelerinden bir köşen olsun inşallah Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.